Amin inşallah. Amin inşallah. Amin inşallah. Esselamun aleyküm ya Habiballah. Esselamun aleyküm ya Habiballah. Esselamun aleyküm ya Nebiyullah. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Ya Rabbi, sana geldik. Ya Rabbi, sana yalvarmaya geldik. Ya Rabbi, kimsesiz kaldık. Tek tutunacağımız, tek sığınacağımız, tek inandığımız şüphesizdir ki sensin Ya Rabbi. Ya Rabbi, biz günahkar, aciz kullarını affeyle. Ne olursun Ya Rabbi, ne olursun Ya Rabbi. Rahmetini bile bile, merhametini bile bile, seni bile bile sana geldik, sana el açtık işte. Ne olursun Ya Rabbi, affınla bizi affeyle. Ne olursun Ya Rabbi, rahmetinle rahmet eyle. Ne olursun Ya Rabbi, bereketinle bereket eyle. Şu yaralı yüreklere, şu yaralı kalplere rahmetini nasip eyle. Ne olursun Ya Rabbi, nasip eyle inşallah. İnşallah. Ya Rabbi, biz seni bilen kullar olarak geldik. Kulların seni seve seve, bile bile sana el açıp sana geldik. Ya Rabbi, sensin her şeyin tek sahibi. Bunu bile bile geldik. Ya Rabbi, günahlarımız çok, tek çaresi sensin. Bunu bile bile geldik. Ey kulum, ey kulum, bana gel ki sana koşarak gelirim. Müjdeni bilerek geldik. Sana geldik, sana geldik Ya Rabbi. Affeyle ne olursun bizleri. Ya Rabbi, bedenimiz harama giderken, Ya Rabbi, gözümüz harama giderken, Ya Rabbi, biz kötü yoldayken bizlerin canını ne olursun alma. Bizlere bir şans daha ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbil Alemin, sen bizleri kendi yoluna nail eyle inşallah. Ya Rabbi, sen bizim canlarımızı öyle bir anda al ki dilimiz Kur'an ile meşgul, ellerimiz duayla meşgul. Sana secde ederken, Kabe'yi tavaf ederken bizi öyle bir anda canımızı almayı nasip eyle inşallah Ya Rabbi. Ne olursun Ya Rabbi, seni bilen kulların Seni seven kulların, Resulüne tabi olan, ona canını seve seve veren kulların sınıfına koy bizleri. Bizleri de aşk kölesi defterine yaz bizleri. Bizleri senin yoluna, senin uğruna, Habibinin aşkına, senin aşkına, senin ve Habibinin uğruna canlarımızı, kanlarımızı, her şeyimizi şüphesiz vallah seve seve düşünmeden, tereddüt etmeden canımızı, her şeyimizi vermeye nasip eyle inşallah. Biz seni bildik, biz Habibini sevdik, biz seni sevdik, biz Habibine tabi olduk ya Rabbi. Ne olursun ya Rabbi, bizi öyle bir anda canımızı al ki biz seninle meşgulken al bizleri. Ne olursun ya Rabbi, ne olursun ya Rabbi. Allah, Allah diyen kulların hürmetine, sabahlara kadar secde, secde diyen kulların hürmetine, senin aşkın, merhametin, rahmetin, muhabbetin hürmetine, bizlerimin canını öyle bir anda nasip al. Ne olursun, ne olursun ya Rabbi, ya Rabbi. Sabahlara kadar senin aşkınla yanıp tutuşan, gözyaşlarına boğulan kullarının hürmetine, seni seven dostlarının hürmetine, ne olursun ya Rabbi affeyle, ne olursun ya Rabbi rahmetini esirgeme. Günahlarımız çok, yüzümüz yok. Ama bunu biliyoruz. Çünkü ne olursan ol kulum, tövbe kapısı son nefese kadar açık dediğini biliyoruz. İnanıyoruz, güveniyoruz, biliyoruz. Geldik işte. Affına sığındık, yalvarıyoruz işte. Ya Rabbi, şu anda kalbimiz sıkışırken, şu anda nefeslerimiz kesilirken, kemiklerimiz bile sızlarken, senin aşkın var yüreklerimizde. Bunu en iyi bilen sensin işte. Ne olursun, ne olursun ya Rabbi. Affeyle. Sana inandık, sana bağlandık, layık olmadık. Hatalarımız çoktur. Ama senin rahmetin o kadar çok ki, rahmetinle ört bizleri. Sevginle, muhabbetinle, aşkınla ört bizleri. Kasvet kaplamış kalplerimizi senin rahmetinle temizle bizleri. Ne olursun ya Rabbi, ne olursun ya Rabbi.